Merhabalar, Uğur Ertekin Art MotoAkademi. Kamyonun arkası için buradayım. Boş. Görüş, görüş, görüş. Çıkışlarda burnunu motorun dönüş tarafınıza doğru çevirerek durmak daha kolay bir yönlenme yaptırır. Hani düz hattan daire çizmek yerine burnunu çevirip düz gitmek direkt. Virajlarla ilgili konuşacağım. Şimdi üç tane temel hata var aslında kişilerin yaptığı, farkında olmadan belki. Bir tanesi hızlı girmek viraja. Hani limit noktasını yürütüyoruz ya aslında. Bunu bilmeyen bir sürücü veya onu doğru şekilde takip edemeyen bir sürücü hızlı girebiliyor. Peki hızlı girerse ne olacak? E tabii ki içeride dışa çıkma olasılığı var filan. Gaz kapatmalar vesaire. Motorun stabilitesini de bozmak durumu. Şansa gitmek aslında. E, dar virajlı bir yerde bunu daha iyi konuşuyor olacağım. Kolay gelsin. Şu anda ne konuşacağım? Virajlarda dikkat etmemiz gereken birkaç şey. Öncelikle bir. Viraja doğru bakarken, yüzünüz oraya dönükken limit noktasına ve yüksek bakışla beraber sabit bakmayın. En dipten geriye doğru ve sağ ne kadar şeritte nerede olduğunuzla ilgili bir tarama ve arka kontrol gözünüzün önünde aynı çünkü. Yani ileriye bakıyorum ya, ağaçlar gidiyor vesaire, okey. Ayna kontrol biraz daha konum şu dolmuşun arkası için. Dip taraftaki yolun yürümesi tamam ama zemini de görmem gerekiyor. Sabit bakmıyorum yani oraya. Tarıyorum etrafı. Motorun ön tarafından şeritte nerede, zemin durumu ne? En dipten geriye doğru, hatırlayın onu. Tarama yaparak. Yani sabit bir şekilde sadece oraya bakmak acayip tehlikeli. Diğer tarafları göremezsiniz. Körlük oluşuyor, hareket körlüğü deniyor ona, motion blindness. Yani o zaman mıcırı da mazotu da zemindeki hiçbir şey görmezsiniz. Sabit bakarsam oraya doğru. En dibe bakıyorum. Sol dip. Yürümesi limit noktasının. Zemin, yamalar yerdeki, şeritte motorum nerede, en dip devamı ve sağ aynadan arka kontrol. Yani bir döngü var devamlı. Gözüm hareket ediyor hep. Hiçbir zaman sabit bir bakış yok. Yani dipten geriye devamlı bir tarama var. Zemin dahil, yamalar dahil.
Şimdi gene aynı şekilde dipten geriye. Şeritte motorum nerede? Ben neredeyim? Arkadan gelen var mı? Bitti viraj. Aynı şekilde yüzümü sağa doğru çevirdim. Ama sol tarafın tamamını görüyorum. Motorum şeritte nerede? Arkadan gelen yok. Sağ ayna. En dip geri. En dip. Nerede motorum? Yan taraftan da bakmaya devam ediyorum hala. En dip devamı. İçeride bir şey var mı? Şeklinde bir tarama var devamlı. Şimdi buradaki önemli konu ne? Hızınız arttıkça bunu daha seri yapabilmelisiniz. Yani beyniniz mutlaka ve mutlaka o düşünme payını yakalamayı, zemin dahil, her şey dahil yakalamak zorunda. Hızım ne kadar artarsa o kadar seri yapabilmem gerekiyor bunu. Daha doğrusu bunu yapamadığım hızlar sakat. Demek ki doğru hızda değilsiniz, konforlu değilsiniz zaten demek. Köpeklere çok güvenmiyorum. Şimdi şuradan bir U dönüşü. En dipten geri. Farkı görmeniz için şimdi birazcık hızı arttıracağım. Ne anlamda? Gene aynı şeyi yapıyor olacağım. Okey, sağ sol boş. Dip taraf açık. Yüzüm virajda. Sağ tarafta sarılıkları görüyorum. Devamı ayna kontrol güvenli. Hızımı arttırdım, evet. Limit noktasına bakıyorum. Yürüyor. O yüzden bu hızla girebilirim gene. Dip taraf zemin. Gölgeler var. Altta yamalar vardı. Devamı arkadan gelen yok. Devamı, devamı. Açıldı. Zemin yama var. Arabanın arkası boş. Arka kontrol güvenli. Zemin yamalar var gene. Yapraklar da var. Aklımda. Mıcır yok. Şu dip tarafta kalmış. Devamı. Dip taraf ilerliyor. En dip. Arka kontrol güvenli şeklinde bir şey. Şimdi bunu düşük versiyon yapalım. En dip geriye doğru yamalar var. Arka kontrol. Sağ sol müsait. Dip. En dipten sağa gittiği belli yolun. Çok sert değil. Ön bilgisi var ama dikey viraj. Şimdi fark ne? Yolu değerlendirip düşünecek daha fazla zamanım var. Peki biraz evvelki hızda ben bunu yapamıyor muydum? Hayır, yapabiliyorum. Ama eğer onu yapacak bir hızda değilseniz, yani hızınız yüksek demek işte o zaman. Süratli gidiyorsunuz demek. Kaçta gittiğiniz önemli değil. Yolu okuyabilmeyi geliştirmelisiniz. Zemini değerlendirme, üç yüz altmış derece bilgi toplamaya devam edebilme. Hızın biraz daha düşük olması daha fazla zaman ve düşünecek beynimizde reaksiyon zamanı yaratıyor gene. Anlayın ne demek istediğimi. Karar zamanı aynı zamanda. Peki buraya böyle yaklaşırsam, yani fren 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 fren, ben neredeyim, ne oldu, ne bitti bilmiyoruz ya. Yani piste gider gibi gidilmez. Yarış pistinde her şey kontrollü ama trafikte gidiyoruz. Bu birinci hata. Birinci hata ne? Dipten geriye yolu tarayabilecek, zemin dahil, motorum nerede dahil, arkayı görebilecek, üç yüz altmış derece gözlem yapabilecek bir hızda gitmelisiniz virajlarda.
Bunun, eğer bunu yapamıyorsanız hızınız yüksek. Hangi hızda olursanız olun. Bunu yapabilecek bir hızda pratik yaparsanız gelişirsiniz. Diğer bir hata. Hızlı girmek. Herkes virajları ne kadar hızlı alırsam o kadar iyiyim diye düşünüyor. Eğitimlerde birçok kişiye söylüyorum. Birçok kişinin önümde kullanırken viraja giriş hızı benden yüksek. Şaka yapmıyorum, benden yüksek. Ama çıkışı yavaş. Farkı yaratan şey çıkış aslında virajlarda. Viraja öyle bir hızla girmelisiniz ki içeride hızı koruyabilip çıkışta ivmelenme payınız olmalı. Eğer her şey, çıkışı için söylüyorum, güvenliyse ve doğruysa şartlar. Stabilite için gerekiyor bu çünkü. Ve diğer bir önemli nokta, içeride hattı korumak. Nereden girdiysen orada kalmak. Tabii ki görüş için biz sağ virajlara soldan, sol virajlara sağdan giriyoruz. Kapalıysa görüş içeride. Erken görmek ve görülmek için. O ayrı. Ama tecrübesiz bir sürücüyüm, okey. Şeridin ortasından gireceğim. Ki tavsiyem o. Fakat burada püf nokta, bu motor burada kalacak. Şu an olduğu gibi. Eğer hattı koruyamayıp içeriye doğru girerseniz devamında virajın çıkışına sizi dışa atar çizgi. Virajı değerlendirecek bir hızda giriş yapmak. Yürüyor, arkadan gelen yok, zemin düzgün. Şimdi içeride hızı koru. Hattını koru aynı zamanda motorun. Görüntü yok. Yavaşlamaya başladım tabii ki. Aynı şekilde. Görüntü yok, yavaşlamaya başladım. Bu da bir genel hata. Şu görüntü yok ya, birçok sürücü yavaşlamayı çok geç yapıyor. Yani giriyor oraya, ondan sonra belayı toparlamaya çalışıyor. Bu büyük bir hatadır. Yani şansa gidersiniz, kurtarabilirsiniz ama kurtarmama riskiniz de var. Kurtarmadığımız zaman da kaza oluyor zaten. İleriden geriye tanıma yapabilecek bir hız ve hızlı girmeye çalışma. Limit noktasını anlayıp yürütebilecek bir hızda ol. İçeride hızı koruyabil. Yüzünü çevirecek zamanın olsun aynı zamanda. Kasan bir sürücü kendini dağılır. Yüzünü çevirdiğinde viraja tarama yapmaya devam etmek. Bunu yapmayanlar büyük hata yapıyor. Hızlı girmek. Çünkü virajı ne kadar hızlı girersem o kadar hızlı gidiyorum, iyiyim diye düşünmek büyük hata. Değerlendirebilecek bir şekilde gitmelisiniz. Hızınızı ona göre ayarlayacaksınız. İçeride hattı korumak. Peki bunun için ne gerekiyor? Bilinçli kontra. Hani progresif kontra vardı ya. Şimdi ben bu viraja girdim de şeridin ortasındayım. Sağa doğru yavaşça ittim.
Bekliyorum, bekliyorum. Şimdi biraz daha itip gaz vereceğim eğer çıkışta ivmeleneceksem. Şimdi dikkat, motorun burnunu yeni konuma çevirmek. Diğer videolardan hatırlayın onu. Nişan al, ateş et. Hattımı koruyorum ya burada. Bunu yaparken kontra kullanıyorum aslında bilinçli bir şekilde. Yani motorun nereye gideceği, nerede olacağıyla ilgili patron benim. Şimdi viraja girdim. Dönüyorum. P, yani şeridin ortasında kalacağım diye kontrayla burnunu oraya doğru verip şimdi gaz veriyorum gerekiyorsa. Şimdi sağa doğru gideceksem sağa doğru itiyorum yavaşça. Sonra solla destekledim. İçeride kalmasını gazla beraber gidonla yönlendiriyorum aynı zamanda. İvmelendim. Bitti. Yürütecek şekle getiriyorum yolu. Dip taraf yürüdü. Hızı sabitledim. Kontra çevirdim, ivmelendim, sabitledim, bıraktım. Gerekirse fren ve vites. Sabit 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 hızım içeride açıldı. Yönlendirmeler bilinçli hep. İleri seviyede gene sağdayım. Sola kontra, sonra gaz. Sabitledim. Ve yavaşlıyorum tabii ki. Yavaş gir. İçeride hızı koru. Çıkışta yürü. Şartlar uygunsa. Şimdi buradaki püf nokta neydi? Yavaş gir, hızlı çık diyoruz ya. Stabilite için amortisörleri açmalısınız çünkü çıkışta. Eğer yüzde yüz on güvenliyse, önümde araç yoksa, yolun devamındaki düzlük iki viraj arasındaki uzunsa. İvmelenme öncesi tabii ki motorun burnunu yolun devamındaki konuma doğru çeviriyorum. Ortadaysam da ortada kal- kalmak üzere çeviriyorum yani. Dipten geriye doğru tarama yapıyorum. Ayna kontrol güvenli. Mesafe düzlük var. Arttırdım hızı birazcık. Sonra giriş hızımı ayarlamakla ilgili yavaşlamaya başladım. Hızı taşımıyorum oraya. Dip taraf yürüdü. Şimdi hızımı koruyorum içeride. Ortadan döneceğim hep. Fakat burada da püf nokta. Gazı açarsam şu anda olduğu gibi sağa gidecek. Önce burnunu çevirmem gerekiyor. İtebilirim. Çekebilirim. İtersem sağa gider, çekersem sola gider. Kendinize bakın. İtmeyi mi, çekmeyi mi daha kontrollü yapabiliyorsunuz, ona göre deneyin. Yani kontra için progresif kontra. Sola itersem sola gidiyor. Aynı şekilde sağa çekersem sola itme etkisini gösterir. Sağa itersem sağa gidiyor. Aynı şekilde çekersem de sağa yönlenme yapar gene. Fakat burada püf nokta bunun yumuşak. Hatırlayın gene. Böyle böyle değil. Dağılırsınız yoksa. Stabiliteyi kaybedersiniz. Ön lastik bırakma riski var vesaire vesaire. O yüzden yumuşak. Dipten geriye tarıyorum. Arkamdan gelen yok. Arabaya payım var. Yerde yamalar var. Dip taraf gene aynı şekilde. Yüzüm oraya dönük. Görüntü yok. Yavaşlıyorum. Taşımayın hızı. Görüntü var. Şimdi yürü. Görüntü yok. Yavaşla.
Özetlemem gerekirse sabit bakarak girmek çok tehlikeli. Tarama yapmaya devam etmelisiniz. Yolu değerlendirecek bir hızda olmanız gerekiyor. Eğer bu taramayı yapamıyorsanız, sabit bakmaya devam etme eğilimindeyseniz beyniniz yetişmiyor. Yani işlemci hızı beynimizdeki yolu değerlendirip tarama yapmaya yeterli değil. O anki hızınıza göre. Peki bunu nasıl geliştirebilirim? Sakinleş hocam. Yapabilecek hıza gel. Pratik yapmak gerekiyor bununla ilgili. Dipten geriye, yerdeki yamalar arkadan gelen yoksa, devamı ağaçların arasından görüntü var mı? Zeminin durumu ne? Motorum zeminde nerede? Dip taraf gene, sağ taraftaki emniyet şeridi büyük, bak mıcırlar var orada, devamı, arka kontrol güvenli en dip sağ, bak orada solda araba duruyor, arkadan gelen yok, zemindeki durum ne şeklinde. Bunu yapabildiğin hız neyse o doğru hız hocam. Önce bunu becerin, hız kendiliğinden gelecek. O işte doğru hız. Görmediğin yere daha yavaş yaklaşmak, unutmayın onu da. Virajlarda da aynı tepe noktaları varken. Ve hattını korumak, bunun için de bilinçli kontra. Kaç oldu? Gözlemle ilgili tarama bir. Daha sakin bir giriş iki. Ki hızlı çıkmak gerekiyor gerektiğinde. Görüntü yok, yavaşlamalıyım. Kontrayı daha bilinçli kullanabilmeliyim. Niçin? Görüntü yok. Hop geldi. Şimdi gidebilirim gene. Patronu olmak için motosikletin. Ben ne diyorsam onu yapsın diye. Nerede olmasına ben karar vereceğim şeritte. Seçerek. Görüntü yok. Zemin gözükmüyor. Burada ha püf nokta. Zeminin devamını görmelisiniz. Şu an olduğu gibi. O da limit noktası. Şimdi okey. Bir mesafeyle gitmek. Bak orada gene görüntü yok. Ağaçları görüyorum. Sola viraj evet. Ama zeminde görüntü yok. Köpek ölüsünü görmezsiniz mesela. Gitti bak uzadı. Önüm açık şu an. Arkadan gelen yok. Ben de gidebiliyorum o yüzden. Bitti. Bitti dediğim artık ne kadar yavaşlayacağımın kararını vermeye başladım. Yürüsün, yürüdü. Ayna kontrol güvenli. Zemin okey. İçeride hattı koruyacak şekilde minik bir kontra. Sonra tekrar burada ivmelenme yapmıyorum. Mesafe çok kısa ve görüş yok yani. Kapandı. Şimdi yürüdü zemin. Yani önünüzde bir zemin var ya bak şu dibe kadar. Orası hep sizle beraber yürüyecek. İteceksiniz orayı. Şu an oraya doğru yaklaşıyorum. Yavaşla hocam. Orayı bir top, lastik bir iple size bağlı düşünün. O lastik ip var ya aranızdaki. Hep gergin kalacak. O beni çekecek aslında. Boşluk oluşuyorsa nasıl gelebilirim? Yavaşlayarak ger, çek, yavaşla, yavaşla seni çeksin. Şu an oraya doğru gidiyorum. Bak boşluk oluştu. Yavaşladım, yavaşladım, gitti. Gidebilirim. Tekrar boşluk oluştu. Yaklaşıyorum oraya. Ger ipi. Böyle bir şey.
Dipten geriye tarama yapıyorum. Yüzüm viraja doğru dönük. Sağ tarafı da görüyorum. Tozları görüyorum sağdaki. Dip taraf uygun ama görüntü yok zeminde. Yani yavaşlamaya başlamalıyım gene. Görüntü geldi. Gidebilirim. Görüntü yok. Yavaşlamaya başlamalıyım. Yaklaşıyorum oraya. Orayı itmem lazım. Önümde hep mesafe kalmalı. Bu benim reaksiyon mesafem. Gitti. Gidebilirim. Sağ sol müsait. Çalılara yaklaşmıyorum. Şu an yaklaşıyorum. Yavaşlamaya başladım. Devamı sağ viraj ama zemini görmüyorum. Buraya daha hızlı yaklaşmam. Gitti. Gidebilirim. Tekrar yaklaşıyorum. Yavaşlamaya başladım. Yolu itmek. İt. Gitsin. Gene geliyor. Yavaşlamaya başladım. Daha doğrusu ben ona gidiyorum. Aynı gidiyor benimle. Gördüğüm son noktada hep bilgi var. Gitti. Şu an yok. Görmüyorum. Tabelaya bakarsam devamı sağ sol. Ama önce burayı görmem lazım. Hızımı öyle ayarlıyorum ki orasını itiyorum şu anda. Mesafe yetersiz. Tekrar yavaşlıyorum. Bu biraz daha üst seviye olsun. Konumlanacağım şu anda. Şeridin ortasında kalmayacağım devamlı. Yeni konum. Sola ivmelendim. Oraya bakıyorum gene aynı şekilde. İ B B yazısı, yerdeki siyah lastik izleri devamı. Motorum solda, çizginin neresinde? Üstüne basmayacağız çünkü. Plastik alaşımlı boyadır. Oynatır motoru. Ee, düşürmez ama tutuşa zorda. Kötü değil. Yani aşırı kötü değil. Yürütüyorum yolu. Zemin okey. Şuradaki orta kısımdaki yağları görüyorum. Yani o yağımsı madde var. Islanınca bu yol onlar yüzeye çıkacak. Yani yağmurda. Dip tarafa bakıyorum, gidiyor. Hattımı koruyorum. Bulunduğum yer okey. Sol viraj ama zeminde görüntü yok. Oraya doğru yaklaştım bak, yavaşlıyorum. Şimdi gitti. Çeşme var, o işler değişti. Nerede? Önümde araba var mı? Sağ tarafta boş. Karşıdan gelip buraya girecek araç yoktu. Gibi gibi.
Şimdi buradaki olay ne? Sağ tarafta, sol tarafta bela. Kamyon arkasını görmüyorum. İnsanlar da var. Sakin. Durabilecek hız böyle bir şey. Buradaki ortamda. Şimdi biraz daha açıldı manevra alanım. Yürüyebilirim biraz daha. Okey, şuradan dönelim. Efendim bugün de bir video bitti. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, ölmek için değil, ölünceye kadar binmek için biniyoruz motosiklete. Kazaları önlemek de elimizde. Selamlar.